Emekliye bayram müjdesi beş bin altı yüz T L İLAVE ZAM çıktı. dört A dört B dört C emeklisi çifte bayram edecek. Emekli maaşı olan on yedi milyona yakın emekli vatandaşın çok maaşı on bin T L'ye yükselmişti. Ayrıca yılbaşında emeklilere yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında da bir maaş artışı yapıldı. Ocak ve Temmuz aylarında emekliler yılda iki kez zam alırken son dönemlerde ilave zam beklentileri de giderek artıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir miting sırasında yaptığı konuşmada emekli maaşı alan vatandaşlara ekonomik duruma göre yeni düzenlemeler gelebileceğiniz sinyalini vermişti. Üstelik bayram öncesi emekliye çifte bayram ettirecek bir açıklama daha geldi. A K Parti'den emekliye ek zam konusunda müthiş bir açıklama yapılırken emeklinin de umutları arttı. Emekliye ek zam konusu emekli vatandaşların seçim öncesinde en büyük beklentisi olmuştu. Ocak iki bin yirmi dört emekli maaşı zamlı yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında yapılmış, aynı zamanda en düşük emekli maaşı da on bin T L olarak belirlenmişti. Fakat enflasyonun yükselmesi, hayat pahalılığının giderek artması nedeniyle emeklilere bu zamlar yetersiz kaldı. Türkiye'de şu anda enflasyon karşısında en çok zorlanan kesim emekli vatandaşları oldu. O sebeple de hükümet emekliye yeni düzenlemelerin yüzdesini vermeye hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçtiğimiz günlerde Isparta mitinginde bu konuda ilk sinyalleri vermişti. A K Parti'den emekliye ek zam konusunda bir açıklama daha geldi. A K Partili isimden emeklilere heyecanlandıran ek zam açıklaması. Emekli maaşı alan milyonlarca vatandaş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve T B M M'den gelecek düzenlemeleri merakla takip ediyordu. Emekliye ilave zaman olur mu olmaz mı sorusunun yanıtı araştırılırken A K Parti'den bir son dakika açıklaması geldi. Milyonlarca emekli bu açıklama ile birlikte ilave zam konusunda bir kez daha umutlandı. Emekliye ek zam son dakika gelişmesi ajanslara da bomba gibi düştü. Emekliye ilave zam müjdesi yolda. A K Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir televizyon programında gündeme dair sorulara cevap verdi. Özellikle emeklilerle ilgili konuda net konuşan Şahin, emeklilerin beklentilerini karşılayacaklarını dile getirdi. Bu konuda Cumhurbaşkanı talimatıyla hazırlıklara da başladıklarını belirten Şahin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önümüzdeki günlerde yeni düzenlemeyi duyuracağını belirtti. Emekliye S E Y Y A N E N zam gelir mi? Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan hem de A K Parti Genel Sekreterinden gelen bu açıklamaların hemen ardından emekli vatandaşların da seyyanen zam beklentileri yükseldi. Milyonlarca emekli seçim öncesinde ya da bayram öncesinde hükümetten ilave zam bekliyor. Emekliye ek zam gelirse ne kadar olacak sorusunu ise sosyal güvenlik uzmanları yanıtladı. S G K uzmanları A K Parti'den yapılan açıklamalardan yola çıkarak emekli maaşlarına beş bin altı yüz T L'lik bir ilave zaman beklediklerini dile getirdi. Henüz A K Parti hükümeti tarafından kesin ve net bir açıklama yapılmış değil. Şu anda çalışmaların sürdüğü belirtildi. Önümüzdeki günlerde emekliye ilave zam konusunda bir açıklama gelmesi halinde sizlerle paylaşacağız.